Kahramanmaraş'tayız. on iki Şubat Belediyesi'nin daveti, Hedef Kırtasiye'nin davetiyle geldik. Retro yayıncılık olarak buradayız. Hadi bakalım Maraş! Altaylardan Tuğla'ya! A B C'nin gülleri.
Onikişubat Belediyesi, eğitim alanında hayata geçirdiği projelere bir yenisini daha ekleyerek gençlere yönelik Y K S ve K P S S Kazandıran Taktikler Kampı düzenledi.
Al iki bin yirmi beş M S sorusu. Bu anlayışın adı ne diye sordu. Neymiş? Kaza.
Kahramanmaraş'ta gerçekleştirilen organizasyon, sınavlara hazırlanan öğrencilerden yoğun ilgi gördü.
Bir sene sonraki tarih öğretmeni K P S S'ye girecek çocuklara iki bin yirmi yılındaki Türk eğitim sistemi.
Alanında uzman eğitmenlerin katılımıyla gerçekleştirilen kampta adaylara hem akademik içerik hem de sınav stratejileri sunuldu.
Elinde mızrak, bir yerinde yaprak koşturuyorsa ya. Ha, ama bizimkiler neyi düşünüyor? Hayır ya, ben neden İsviçre'de yaşamıyorum? Kardeşim Afrika'da da olma ihtimali vardı. O yüzden sahip olduklarınıza hamdolsun diye şükredin. Ee, başta belediye başkanımız e, Hanefi Bey'e teşekkür ediyorum. Kültür Müdürümüz Muhammed Bey'e teşekkür ediyorum. Buradaki bayimiz Hedef Kırtasiye'ye teşekkür ediyorum. Retro yayıncılık olarak geldik. Üçtür geliyoruz. Hep de bizi Kahramanmaraşlar, Edeler kendilerine yakışır şekilde misafir ettiler. Biz de hakkını verdik Allah'ın izniyle ve beni bugünlere getiren, yetiştiren bir öğretmen, tarih öğretmeni Çetin Dal hocam, kendisi Maraşlıdır. Az önce kendisini bu kalabalık salonda arayıp hocam eserinle gururdur demek bize nasip oldu. Maraş bizim için özel bir yer. Ne zaman çağırırsanız biz buraya geliriz. İnşallah verimli, faydalı olmuşuzdur inşallah. Burada biz işte sınava hazırlanacak kıymetli kardeşlerimize L G S'den, sekizinci sınıflardan, T Y T, A Y T, Y K S'den, K P S'den, A G S'den, Adli İdari Hakimlik, Kaymakamlık, Sayıştay, Danıştay, Yurtdışı Öğretmenlik, E K S bunlarla alakalı genel bilgiler, sınav taktikleri verdik. Çıkmış soruları analiz ettik. Hangi konulardan hangiler geliyor bunları tek tek yaptık. Gençlerimizi aydınlattık, bilgilendirdik.
Yoğun eğitim temposunun ardından öğrenciler için moral etkinliği de düzenlendi.
Gönlüm ecel beni, gözüm kapansana yıldızların altında.
Kampın sonunda sahne alan müzik grubunun verdiği konser gençlere keyifli anlar yaşattı.
Aradım seni her yerde, hiç kimseye soramadım. Bekledim yalan diye.
Etkinlikte öğrenciler sınav stresini bir nebze olsun atma fırsatı buldu.
İçinde uygun olanları neye başladı? Devşirmeye başladı. Önce tercih. Arkadaşlar sordu. Neye devşirmişiz?
Devşirmeye gitti. İkisini sen aynıymış gibi.
Onikişubat Belediyesi yetkilileri gençlerin eğitim yolculuğuna katkı sunmaya devam edeceklerini belirterek benzer organizasyonların artarak süreceğini ifade etti.
Y K S ve K P S S kazandıran taktikler kampımızın ikinci gününü de tamamlamış bulunuyoruz. Dün Aker Kartal hocamız gerçekten öğrencilerimize çok keyifli dakikalar, saatler geçirdi. E, Türkçe alanında öğrencilerimize çok önemli bilgiler verdi. Öğleden sonra Volkan Önder hocamız matematiği sevdiren adam, matematikle alakalı çok güzel derslerimiz oldu. Öğrencilerimiz ikinci günde de yine pazar günü, e, bugün yani e, salonumuzu doldurdular. Bugün de yine çok önemli tarihte, tarih alanında Türkiye'de belli isimlerden birisi olan Celal Özyıldız hocamız öğrencilerimizle buluştu. Akabinde de tabii öğrencilerimiz o iki günün yorgunluğunu konserle, güzel bir grubumuzun konseriyle tamamlamış oldular. Biz on iki Şubat Belediyesi olarak Başkanımız Hanifi Toptaş önderliğinde sosyal belediyecilik anlamında eğitimi birinci sıralarda tutuyoruz. Öğrencilerimizle alakalı bizden talep edilen ya da bizlerin onlara sunmayı düşündüğü projeleri hızlı bir şekilde hayata geçiriyoruz. Eğitim kurumlarımızın yanında yaptığımız özel projelerle de öğrencilerimizle, gençlerimizle buluşuyoruz. Bu memleketin çocukları, gençleri her şeye layık diyoruz.
Hadi bakalım Maraş! Altaylardan Tuğla'ya! Habersiz.